Aktif edelim lan madem. Ne kadar ucuza oğlum ya. Tarihin en boktan skin'i falan mı bu? Beleşe veriyor bak. Ver amına koyayım, alırız oynarız arada. Espergon algı yönetimi yapma, usludur. Ben Vayne oynayacağım demedim. Bir ara oynarız anlamında dedim onu. Algı yönetimi yapıyorsun. Bana fazla kızdın. Abonelik şeyi var ya sende. Çok göze batıyorsun. Sen bir daha abone olma buraya. Yakalamayayım seni. <laughs> Ne oynayalım? Fena baydı ulan. Aphelios ver. Warcraft var mı bugün? Yaparız ama ben üç buçuk saat falan LoL oynamayı planlıyorum. Warcraft yayınları hiç para vermiyor neredeyse. Daha kısa tutmam lazım onlara. İzleyicisi az. Kapitalizmin esiri olduk. Başka çare vermedi. Yata Haze. Yata Haze. Başka çare yok. E, ne yapsak ya? Support mu o? Jhin mi bot? Kim mi? Lan kimden bot lane? Son iki aydır A D C'de dört beş çar oynanıyor. Aymadı mı ya? Otofil hesabı açtım, onu kasıyorum. He bilmiyorum. Baysa ne olacak ki? Ne yapayım? Biz bunu iyi oynuyoruz. A D K ile sanat yapıyoruz. Ne yapalım? Akşam neden neden açmıyorum? Neden akşam açmıyorum? Akşamlar bana kalsın oluyor genelde durum. Zor işi ben en erken yapmayı severim. LoL'ü erken oynuyorum o yüzden böyle bir an önce yemeği falan yiyip ayılıp şöyle sindirimini yapıp bir an önce LoL oynuyorum. Zor işi halletmek lazım erkenden. Akşamına bu ara işte Warcraft yayını yapıyoruz normalde. Yayınlar altı saate falan çıktı. Kemik, memik mitleye Warcraft üç oynuyorum. Akşamları memik mitleye Warcraft oynuyorum. Akşam yayın yapmıyor değiliz yani. Tıtıtım. Support sana bizi bir on kere keserler lane'de. Geçmiş olsun. Bak piyasada erken uyanan LoL'cu var mı? Herkes geç uyanıyor. Ben vallahi erken uyanıyorum ya. İstanbul'da yaşarken abi. Bir şey oluyor sonra dışarı çıkman gerekiyor. Erken saatte kalkmadıysan hareket edemiyorsun şehirde. Bir de güneş. Güneş önemli. D vitamini falan hesabı. Güneş de önemli yani. Oğlum orada ölmeyin bak, herkes orada ölüyor. İtiraf et, Warcraft'ı kendin için oynuyorsun. Öyle değil ya. Valla bilgisayarda o ara vardı. Bir gün LoL'e sinirlenip açtık ya. Oradan devam ettik. Normalde Warcraft campaign'i için erkendi çünkü iki yıl önce falan oynadım ben onu. iki yıl önce Warcraft campaign'ini böyle baştan sona oynadım Frozen Throne'la birlikte. Manyak sarmıştı o ara. Hala hatırlıyordum yani. Bunlar ne konuşuyor? Don't much H P up, I'm a clear four top. Yes, I know the cheese. He's level one monster but falls off. I mean, if you don't tap him on six, it's doomed. And it's so easy. What? If you hadn't... Oğlum yazı yazmayı bilmiyor adam. Vex'in yazıları okuyamadım. Herifler nerede? Bizim T F disconnect falan mı oldu? Vur bakayım buna.
Bir tane daha vuralım. Okey gibiyiz. Nice trade. Yesem bile ne olacak ki o kokunu? Ay adam ne yüz reaksiyon verdi lan öyle bir anda. Ah be! Kule hiti yemeden yapmak istiyordum bunu normalde. Ah! Elise oyuncu çıktı ya. Kötü haber. Her an flash atabilir bana. Minyonları. Flash'ını baitlemeye çalıştım aslında var ya, direkt flash'ı koyacaktım. T F disconnect olur gibi oynuyor. Adam hiç hareket etmiyor vururken, biliyor musun? Çok korkutuyor bu adam beni. Abi yeter amına koyayım. Hemen de vuruyor ya bu kule. Şu potu basalım. Bir tane C C'ye ölürüz çünkü. Ah çok manam gidiyor. Hadi be. Aa, aslında adamın şeyi yokmuş. Çok üzücü ya. Vector mi gitsek? Öyle. Abi Samira'nın cleanse'i ben niye unutuyorum ya? Herkeste bariyer varmış gibi oynuyorum LoL'ü. İkisini de öldürürdüm ya. Hiç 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 iyi bir odaklanma değildi bu. Bariyeri bassam yaşardım bir de. Püh, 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 püh. Çok da güzel götürüyorduk. Vallahi herifler dandik dandik oynuyorlardı. Bot atan arkadaş atmasana. Sağ olasın kanka. Denylansın. Ward yerine Minion'ı seçtim galiba. Ward'u seçsek daha fazla gold veriyor ve Vision denylamış oluyoruz. İleride Ward'u seçelim.
İyi, biraz üzerimize alsak silahlarımız iyi aslında. Arındır flash'ı yok adamın, bariyerim var. T F'ler ne gidiyor peki? T F support? A P falan mı alacak herhalde öyle. Allah çok öndesin ya. Bir de pozisyon mu var amına koyayım? Hadi ya. Aa, çok üzücü ya. Çok üzücü ya. Ne kadar üzücü bir oyun lan. Onu da al. Hepsini al, hepsini. Hepsini al kanka. Hepsini, hepsini, hepsini. Aynen öyle. Doğumu oyunuymuş lan. Doğumu kayar buraya. Yine çok X P kaybettik ama. T F'in pozisyon ne abi? Vallahi adam çok manyak bir herif. Bir bar last hit atıyor bir kısmına yetişiriz. O ne öyle? Biz buralarda mı? Missing. Stop. Gördün umarım onu. Birebir Samira'ya karşı. altı level olacağım ama bariyerim de yok. Kazanmamızın pek imkanı yok gibi duruyor. Bravo lan. Olmadı. Neyse ki aldık. Çok kötüydü ama. Bundan birileri geliyor.
Haha, flash attı bir de, güzel. İlk başta ulti atmayayım dedim. Adam arındır marındır basıp zınk diye ulti açtı ya Samira. Samira'ya her şeyi atacaksın abi. Hiçbir şey bekletmeyeceksin ya. Öyle düşünmemek lazım. Yine X P kaybettik. Level'da geri düşebilirim belki böyle kaybede kaybede. Bizimkinin H P'si hiç gözükmüyor. Niye böyle yapıyorsun ki? Her yer orospu çocuğu kaynıyor ya. Biz nasıl yaşayacağız? Göz göre göre yaptığı işlere bak adamın yani. Çoktan base atması lazım adamın. Niye on canlı oynuyor ki Samira lane'inde adam reset alıp öldürüyor işte yani. Oyun ninja tabii oyunu mu? Swiftness isterdim normalde ama bayağı da A D carry tipler var sanki. Samira nerede? Eşyaları çok fazla. Bir bir oynayamam. Yardım lazım. Güzel yetiştim. Köpek saldırısına uğradım. Bir şey attı mı acaba? Summoner görmedim ben. Plate'i almıyorum. Alabilirdim ama sanki geç kalırdım ya. Çok mu dikkat ettik yoksa? İkinci Dirk'ü de alalım. Lethality fullleyelim. Bu damage vuralım adamlara. Sniper'dan kurtulmam lazım. Bu silah cycle'ı iyi değil bu arada. Mavi, moru mu ilk bitirmek gerekiyordu kırmızı mavi için? Unuttum bak. Oğlum çok güzel bir çiçek var orada ya. Onu alabilir miyiz? Ha. Güzel. Bunun arındırı gelmiş midir? Gelmiştir bence.
Öldüm ben. Ölmüş olmalıyım. Bundan onu da öldürdüm. Kamera W'suna yapabilecek bir şey yok T F'in ya. Ve mavinin Q'sunu atarken yerimde durduğum için dash'le yetişebiliyor bana. Adamı space'leyemiyoruz yani. Lens mi attı? Sana güveniyorum. Swiftness for fun mı yapsak ya? Hadi for fun abi. Aphelios oynuyorken öyle ciddi ninja tabi falan gidemem yani. Kill durumlarımız nasıl? Adamla eşit C S'siz. Neredeyse eşit kill'ler var ama adamda burada Treasure Hunter var. Ekstra gold kazanıyor olabilir. Gerçi hep bizi kesti de. Aha. T F build'i ne? Adamlara koşup sarı kart atacak. Bence fena bir fikir değil bu arada Dead Man's Plate alması. Kapısı falan duruyordur bunun. Ona göre. Ölme. İyi bari biz çıktık. Akali hayırdır ama ya, sürekli geliyor valla. Ananın amına koyayım ya. Siktir git artık ya. Böyle bir oynayış mı var abi? Öf! Aptal orospu çocuğu. İkinciye niye geliyorsun? Herhalde mid lane kulesini kaybedeceğini düşündü. Anladı daha doğrusu, o yüzden geri gelmek tek play'iydi. Keşke ölmeseydik. Yapabilir miyiz? O adamın ninja tabisi var. Kaçabilmeliyim ya bundan.
Ah, ah yani ya. Şans lazım abi. Değil mi ya? Ha ölsün, ölsün. Benim ölmemem bir outplay orada adamı aslında. Adamın dash'ini aldım. Hiçbir şey yok. Ama ulti atarken adamı ittirdi ama. <laughs> Diyebiliriz ama Ali midwave'e dokunacak. Harbi mi diyorsun? Hiç beğenmiyorum ben orayı. Collector ölse ölüyor adam ya. Kanka ama Kha'Zix'e at onu ya biraz bekleyip. Olmaz mı yani? Ah. Bir tane iyi, iyi oyun bulamadık lan bugün. Çok şaşırıyorum gerçekten bazen. Red'i alayım ben ya. Collector da almak lazım da biraz bekleyeceğim. Bir posta daha fight yapabiliriz belki öncesinde. Bunu harcayalım. Mavi kırmızı iyidir bu oyuna. İyi tuttu. Hadi ya yetti diyorsun. Menziline girmemek lazımdı. Grim dive diyorken ama üzerimize damage de almamız lazım. Nasıl bu kadar kötü gidebiliyor ya burası?
Pinch. Pinch. Drake'i veriyor muyuz? Buna yetişmeye çalışalım bence. Bakacağız mı oraya? Ultim de yok ki.
By my word, you walk into the night.
Silahlarım iyi ya. Dinleseniz mi beni acaba? Ya vallahi bunu tekliyoruz biliyor musun? Adam gidiyor bir de saldırıyor ama Atakan almak yerine. Adamlar Rift'e gitti. Ama çok tereddüt ediyoruz ve damage yiyorum bu tereddütlerden dolayı. G G. Aha. Ah! Yapamıyorum. Burada bir şey yokmuş ki. W. Q. Rift'te Rapid Fire'ımız var. Bayağı adam yakalayabiliriz aslında. Akali ve Kha'Zix için de T F ultimiz var. Onu iyi basarsa adamları görürsek kullanabiliriz aslında. Görünmezken T F ultisi gösteriyor pikleri. Oyun bayağı free, free win olmalı. Çok enerji harcamaya değer gibi durmuyor ama kazanabiliriz. Nasıl geleceğim kanka, bana vision yok burada. Uzun yoldan geleceğim.
Yoldan geçerken ölür müyüz? Sana follow up veriyorum. Şurada adamlar olsa da. Veremiyorum. Öldüm. Hecarim farm alıyordu kanka sen orada dövüşürken. Süperstar. Yok artık onu da dojlamazsın be. Buraya oturacaksın mı Akali? Güzel. Bir de alabiliyoruz. Okeyiz. Red buff'ım da var. Lifesteal de yapabiliriz. Şimdi ult. Maalesef yetişemiyoruz oraya. Öyle izliyor muyuz? Yine bir de ben ölüyorum diyorsun ha. Güzelmiş kanka. Çekin otuz biri. O da ona. Drake alın madem. Dördüncü Drake'leri adamların. Baron damage'ınız yok sanki. Damage'ımız olsa tek atıyorduk neredeyse. Bayağı iyi ultiydi. Kha'Zix'te Edge of Night var. T F ultisi artık bu adamı göstermez. Kalkanı kırar. Öyle bir mekanik var. Ben öyle biliyorum. Nocturne ultisinde de mesela Edge of Night'ın varsa kalkan kırılıyor ama ka- karanlık olmuyor etraf. Shield Bow alabilir miyiz? Serpent Fang yapar ama adam ya. Oraya ward mu atılır? Git bir ping at oraya ya. Niye bu kadar rahat oynuyorlar? Beleşe değil. Beş alabiliriz. Rift ölmüş zaten.
Bir çıkamadım heriflerden, nasıl blok yedim var ya. Dominik de manyak damage vurdurtur ama hiç Dominik'lik bir oyunda değil. Yine de Shield Bow alabilirim belki. Adam Serpent Fang'e gitmezse falan iyi olur. Enjoy. Tamam, Boots of Swiftness'ın falan var. Hadi kanka ver bana şu kill'i ya. Yoğum artı Boots of Swiftness'la koşuyorum. Adamın hiçbir şeyi yok move speed üzerine. Ya gerek yok, tek yiyecek zaten. Aphelios son zamanlarda bana build'ini doğru yaparsan güçlü gibi hissettirmeye başladı, biliyor musun? Aphelios'u daha fazla test etmemiz lazım. Kötü gidene kadar. Aphelios oyunları iyi geçiyor genelde. Geri düşsem bile. Garip yani, iyi, iyi vuruyor gibi hissediyorum karakterim. Hiç popüler pick değil. Hani diğerleri ama diğerlerine karşı çok zorlanabiliyor. M F falan lane'de baydırır yani. Laning'de zorlanabilirsin. Bravo takım, aferin size. Honor yok ama. Kale damage, Assassin K damage, Bot refusing to help the team lan bir şeyler demiş. Bakayım damage'larına. Tek vurmamışlar, evet. Hecarim'in hemen arkasında otuz bir K vurmuşuz bu oyunda. Bu oyun iyi geçmiyordu mesela bizim için normalde. otuz bir K'yı ben nasıl çıkardım bilmiyorum. Çıkmış bir yerlerde vurmuşuz en azından. Mesaja bak mesaja. Baba Elder Scroll dört açıklanıyor. Tamam, yeni mimimizi buldum. Elder Scroll dört açıklanıyor. Müthişti, müthişti ya. Elder Scroll dört. Acaba ne dedi yani orada? Oblivion'ın remake'ini mi dedi? Elder Scrolls'un yeni oyunu mu dedi? Elden Ring'in yeni oyununu mu dedi? Acaba hangisi? Madvice hangisi kanka? Elder Scrolls dört Oblivion remake'i mi dedin? Bugün mü çıkıyor? Yok artık. Daha yeni leaklendi. Nasıl çıkıyor oyun? Ben biraz baktım leak görüntülerine bu arada. Fena durmuyordu.
You gotta fill it up with sunshine. You gotta make up your mind and get on with your life.